Efendim?
Japon ismi Katsumi Saota. Tüm dünyada turizm yatırımları var. Sadıçlar Şirketler grubuyla karşılıklı bir ortaklık yapmak için görüşüyorlarmış.
Birbirlerine hisse satacaklardı galiba.
Sadıçlar Bodrum'daki otellerden yüzde yirmilik hisseyi Japonlara vereceklermiş. Karşılığında da Phuket adalarındaki otellerinden hisse alacaklarmış. Gediz Bey ve Sancar Bey bu anlaşmayı çok önemsiyorlar çünkü tüm dünyaya açılma fırsatı olarak görüyorlarmış.
Ne durumdaymış peki görüşmeler?
Daha önce Gediz Bey Japonya'ya gidip prensipte işi bağlamış. Ama Sancar Bey gitmediği için imzayı atamamışlar. Ha Sancar Bey neden gitmemiş? Çünkü düğünü varmış. Hani senin bastığın düğün. O yüzden şimdi Katsumi Türkiye'ye imzayı atmaya geliyormuş.
Peki, teşekkür ederim bu bilgiler için. Ha, bu arada anladığım kadarıyla işi kabul ettin. Hayırlı olsun.
Bazılarının yaşamak için işe ihtiyacı var. Herkes sefir kızı olarak doğmuyor.
Lafını da soktuğuna göre kapatıyorum artık. Haydi görüşürüz. Katsumi-san o mu?
Evet.
Katsumi-san! Chotto omachi kudasai. Katsumi-san, sumimasen, Sadıçlar Marina no Shogai Bucho no Nare Çelebi desu. Okaeru naru mae ni suhun o jikan o itadakereba totemo ureshiku omoimasu.
Kusur bakmaya uçak yetişmek lazım.
Katsumi-san lütfen. Eğer sizinle konuşamazsam kendimi işimde çok başarısız hissedeceğim. Ve bu benim için inanılmaz utanç verici bir şey olacak. Lütfen.
Tamam. Sadece birkaç dakika.
Arigato Katsumi-san. Lobide konuşalım mı?
Tamam.
Buyurun. Teşekkür ederim. Sizin Türkçeniz çok iyi.
Yıllardır Türkiye'de iş yapıyorum. Öğrendim. Siz Japonca'yı çok iyi konuşuyorum.
Babam Tokyo'da büyükelçilik yaptı. Orada yaşadım.
Aa, ismi nerede? Peki tanıyorum.
Güven Çelebi. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında oradaydı.
Ne arzu edersiniz?
İki tane çay alalım.
Tamamdır.
Tanıyorum tabii. Yasuko bizim tanışmıştır. O zaman Türkiye'de iş çok yaptık.
Yasuko mu?
Biz Yasuko'yla hala görüşüyoruz biliyor musunuz? Sağ olsun sizin kültürünüzü ondan öğrendim. Bana çok yardımcı oldu.
Kutunuz biliyorsunuz, o zaman bizim için güveni önemli bilirsiniz.
Evet, biliyorum. İmzalamak için geldiğiniz sözleşmeyi imzalamadan Türkiye'den ayrılacağınızı duyunca aklıma tek bir şey geldi. Siz o kavgayı gördünüz. Diğer türlü asla sözünüzden dönmezdiniz.
İyi tahmin ettiniz. Biz gerçekten iyi tanıyorsunuz.
変わりましょうね。
Üzgünüm Nersin. İki düşmek ortakla biz çalışmıyoruz.
Düşman mı? Olur mu öyle şey? Evet tamam, onlar kavga etmiş olabilirler ama onlar etle tırnak gibiler, ayrılamazlar.
Tanak, tanak gibi mi? Bu laf çok seviyorum. Ama ona gerçekten kavga ediyorlar.
Ben de sizin şu tabirinizi çok severim. Saruma kikaro ochiru. Maymunlar bile ağaçtan düşer. Yani herkes hata yapar.
Seni maymunlu acıda mı düştü?
Evet. Ve siz bana vakit verirseniz ben o maymunları barıştırmak istiyorum. Anlaşmayı imzalamak için söz verdiniz. Sözünüzden dönmezsiniz değil mi?
Nersin, sana bir gün veriyorum. O maymuna acı çıkar. Ondan barışsın. Yoksa Japonya döner.
İki gün, iki gün.
Pazarlık yapma, Nersin bir gün.
Katsumi-san lütfen, lütfen siz bana iki gün verin. Ben değil o maymunları ağaca çıkarmak, meydana çıkartır, karşılıklı zeybek oynatırım. Siz de gelirsiniz, barıştıklarına kendi gözlerinizle şahit olursunuz. Toydan sonra da sözleşme imzalarsınız. Nasıl? Anlaştık mı?
Anlaştık. Babana selam söyle. Kız çok zeki.
Buyurun.